Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. İşte arkadaşlar, söylediğimiz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi sekizinci bölüm ikinci fragmanı gelmiş oldu. Sizler için fragman karelerini paylaşmaktayım. Herkes çok mutlu. Oyuncular hepsi bir arada ve çok eğlenceli görüntülerle akıllarda kalacaktır. Muhteşem bir düğünümüz gerçekleşecektir ve düğün öncesi muhteşem anlar yaşanacaktır. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in başrolleriyle yayınlanan güzel dizimiz Sen Çal Kapımı dizisi yirmi sekizinci bölümüyle reytinglerde birinci yere iddialıdır. Evet arkadaşlar, muhteşem çiftimizden gelen süper kareleri sizler için paylaşmış olduk. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.